Bu güzel eserin İstanbul'umuza kazandırılmasında emeği geçen Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere yüklenici firmamıza, işçilerimize, mimarlarımıza, mühendislerimize yürekten teşekkür ediyorum.
Avrupa'nın en büyük fizik tedavi hastanesi, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle hizmete açıldı. Açılış töreni, siyaset dünyasından birçok önemli ismin ve vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Bahçelievler Belediyesi, Psikoterapi Merkezi'ne yeni bir şube daha ekleyerek hizmet ağını genişletti. Yeni şubeyle birlikte daha fazla kişiye ulaşmayı, onların psikolojik destek süreçlerine daha kolay erişim sağlamayı hedefliyor. Bahçelievler Belediyesi, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı coşku dolu etkinliklerle kutladı.
Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. yüz altıncı yılını kutluyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'dan Bandırma gemisiyle Samsun'a hareketi ve oraya çıkışı Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne geçişimizin temeli.
Okullar arası gerçekleşen müsabakalarda dereceye giren okullara gençlik kampı hediye edildi. Gecenin finalinde sahne alan sevilen sanatçı Simge Sağın, gençlere ve vatandaşlara unutulmaz bir konser deneyimi yaşattı. Simge Sağın, en sevilen şarkılarını Bahçelievler halkı için seslendirirken, vatandaşlar bayram coşkusunu ellerinde Türk bayraklarıyla doyasıya yaşadı. Türkiye'nin ilk Anne Çocuk Etkinlik Merkezi Bahçelievler'de açıldı.
Bugün burada Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bu konsepte yapılan Anne ve Çocuk Etkinlik Merkezi. Anne ile çocuk yirmi dört otuz altı yaş beraber giriyor. Başlarında bir öğretmen oluyor. Anne de çocukla ne oynayacağını, ona ne faydalı oyunlar oynatacağını, öğreteceğini öğrettiği için bu konsept Türkiye'de yok. Onu söylüyoruz. Ve gerçekten bu cümlemiz de doğru.
Çocukların gelişimini, annelerin ise ebeveynlik becerilerini birlikte destekleyen bu merkez, belediye hizmeti olarak Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor.
Mahallemizde böyle bir etkinlik merkezinin olması bizi çok mutlu ediyor. Kızımla beraber burada hem eğleniyorum, hem öğreniyoruz, hem de kızımın gelişimini yakından takip edebiliyorum. E, Bu sebepten başkanımıza tekrar tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Ee, öncelikle başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu etkinlik merkezinden umarım daha çok açılır, daha çok anne ve çocuk faydalanır. Çocuklarımızla birlikte biz de oynuyoruz, eğleniyoruz. Onlar da çok güzel vakit geçiriyorlar. Devamını diliyoruz. Çok teşekkürler.